Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Buzla zayıflama yöntemi ile her bölgede işlem uygulamak mümkün mü? Bugün bu sorunun yanıtını sizlerle paylaşıyor olacağım. Ancak gelin öncesinde buzla zayıflamanın ne olduğunu hatırlayalım. Yoğun iş temposu, sağlıksız beslenme ve bazen hormonal sebeplerden dolayı kilo alımı günümüzde oldukça kolaylaştı ve yaygınlaştı. Diyet ve spora rağmen dirençli yağlar kişileri oldukça zorlayabiliyor. Kilo veya kilolu olmak durumu kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Yağ oranı vücutta dikkat edilmesi gereken zayıflama sürecinde en önemli faktörlerden biridir. O yüzden zayıflama sürecine başlamadan önce elektronik ölçüleriniz alınmalıdır. Elektronik ölçüler sayesinde yağ oranınız, yağ kütleniz, kas kütleniz, hatta iç yağlanmanız ölçülebilmektedir. Kilo problemleri fit bir görünüme sahip olmanın önündeki engel teşkil etmekle birlikte kişileri hem fiziksel hem ruhsal anlamda tehdit etmekte. İşte tam bu noktada buzla yağ kırma işlemi en dirençli yağlarda bile kırıcı ve etkili çözümler sunabilmektedir. İşlem esnasında ağrı, sızı, morarma gibi yan etkiler olmamakla birlikte ilk seans itibariyle güzel sonuçlar elde etmek mümkün. Buzla yağ kırma işlemi bölgesel veya genel, yani 2-3 bölge aynı anda, örneğin karın, göbek, bacak, hatta kol bölgesinde dahil uygulanabilmekte. Peki buzla yağ kırma işlemi ile her bölgede işlem uygulamak mümkün mü? Yağlanma problemi olan her bölgede işlem uygulamak mümkün. Karın, göbek, bacak, hatta kol, gıdı bölgesinde dahil işlemi uygulamak mümkün. İşlem tamamen kişinin ihtiyaçları doğrultusunda uygulanır ve mutlaka seanslara başlamadan önce elektronik ölçüleriniz alınmalıdır. Buzla yağ kırma işlemi mutlaka uzman eller tarafından uygulanmalıdır. İşlemden sonra bol su tüketiminize, sağlıklı beslenmenize dikkat etmenizi önerir. Mutlu günler dilerim.